Merhaba, Altınşehir Anadolu Lisesi Edebiyat Öğretmeni Işıl Albayram Nergiz. Evde kalmak zorunda olduğumuz bu süreç, alışkanlıklarımızı değiştirmek adına güzel bir fırsattır belki de bizim için. Değerli öğretmen arkadaşlarım ve değerli öğrencilerimle sizleri kitapların dünyasına davet etmek üzere videolar hazırladık. Güzel alışkanlıklarınızın başında kitapların olması en büyük temennimizdir. Ben de bu süre zarfında bazı dünya klasiklerini tekrar okuma fırsatı buldum. Fransız-Rus Savaşı'nı anlatan Savaş ve Barış'ı, aynı zamanda yine bir dünya klasiği olan Jack London'ın Demir Ökçesi'ni, bütün öğretmenlerin okuması gereken Öğretmenim Bir Bakar Mısın adlı kitabı, Cervantes'in yel değirmenleriyle savaşan kahramanı Don Quixote'u, bir babanın kızına felsefe öğretmek amacıyla hazırladığı sürprizlerden oluşan Sophie'nin Dünyası'nı ve aslında bir doğu klasiği olan dünyanın ilk fabul örneği olması gereken Kelile ve Dimne'yi okudum. Bilge Beydeba bize bu kitapta hayvanlar üzerinden zekice mesajlar vermekte. Kitaplar bilgi edinmekten öte mutlu etmek için yazılmıştır bence. Sağlıkla kal, evde kal, kitapla kal.
Herkese merhaba, ben Arife Işık, Altınşehir Anadolu Lisesi 11. sınıf öğrencisiyim. Tanıtımını yapacağım 3 kitaptan oluşan serinin ilk kitabı Gözlerini Haramdan Sakın. İslami hikaye olduğunu zannedip okumayı düşünmeyen kardeşim dur bir dakika. Sen o gözle başlama bak. Benim gibi kendini kaybetme ve kendini bulma hikayesi diye başla. Olmadı ablam gibi romantik hikaye olarak başla. Onu da beğenmediysen kız kardeşim gibi gençlik hikayesi olarak başla. Ki bunların hepsi doğru zaten. Okumaya başladıktan sonra bırak deseler de bırakmayıp sıkılmadan kitabın sonunu getireceksin. Evde kal, kitapla kal.
Herkese merhaba, ben 11 sınıfından Betül. Bu tatil sürecinde bazı kitaplar okudum ve bu kitaplardan biri olan Hayvan Çiftliği'nden sizlere bahsetmek istiyorum. Kitabın baş kişileri hayvanlar. Bu hayvanlar insanların kendilerini sorumluluklarını düşünüyorlar ve onlara baş kaldırıyorlar. Aralarında en akıllı olan domuzlar onlara liderlik yapıyor. İnsanların onlara eziyet ettiklerini düşünmelerine rağmen onlar daha diktatör oluyor. Kitap bence sürükleyici, okumanızı tavsiye ediyorum. Evde kalın, sağlıkla kalın.
Merhaba, Altınşehir Anadolu Lisesi Tarih Öğretmeni Gül Ulusoy. İçinde bulunduğumuz bu zor zamanlardan geçerken biz de zamanımızın büyük kısmını kitap okuyarak geçirmeye çalıştık. Okuduğum kitaplardan birkaçını sizlere göstermek istedim. Aklından Bir Sayı Tut, John Verdon'ın bir kitabı. Oldukça sıra dışı bir kitap, sürükleyici bir kitap. Okuduğunuzda uzun süre aklınızdan çıkmayacak bir kitap.
Bir diğeri Tarık Buğra'nın Osmancık isimli kitabı. Osmanlı Devleti'nin kuruluş sürecini bir de Tarık Buğra'nın dilinden okumanızı tavsiye ederim. Üçüncü kitabım ise Şeker Portakalı. Birçoğumuzun okuduğu ve oldukça etkilendiği, beğendiği bir kitap. 5 yaşındaki Zeze isimli bir karakterin kendisini şeker portakalı fidanıyla özdeşleştirdiği ve zengin bir hayal gücüne sahip olan çocuğun hikayesi anlatılmaktadır. Yine okumanızı tavsiye edeceğim bir kitap. Evde Kal, Kitapla Kal.
Merhabalar, ben Altınşehir Anadolu Lisesi'nden Ezgi. Tatilde okuduğum birkaç kitaptan bahsetmek istiyorum. Öncelikle Ahmet Ümit'in yazmış olduğu Beyoğlu Rapsodisi. Ahmet Ümit bildiğiniz gibi polisiye romanlar yazıyor ve Beyoğlu Rapsodisi de diğer tüm kitapları gibi sonunda ilginç olaylar yaşanıyor ve gerçekten sürükleyici bir roman. Ve tabii ki Ömer Zülfü Livaneli'den Mutluluk. Mutluluk, mutluluğu arayan üç hayatın birleşmesiyle ve sonucunda gerçekleşen olayları anlatıyor. Livaneli'yi daha önce hiç okumadıysanız tüm kitaplarını, özellikle de Serenat ve Kardeşin Hikayesini şiddetle tavsiye ediyorum. Olasılıksız. Olasılıksızlığa hayran kaldığımı söyleyemeyeceğim ama kitap okumaya başlamak istiyorsanız ve kararsızsanız bu sizin için güzel bir tercih olabilir. Nutuk. Nutuk 600 sayfa ve yazıları gerçekten küçük ve benim tarihe ilgim yok. Bu yüzden başlarken biraz tereddüt etmiştim. Fakat tereddütlerimde yanıldığımı anladım. Nutuk'un herkesin okuması gerektiğini düşünüyorum. Ve bu kalın olması sizi hiçbir şekilde yanıltmasın. Atatürk son derece sade ve açıklayıcı bir dille yazmış. Söyleyeceklerim bu kadardı. Evde kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın.
Merhaba arkadaşlar. Evde kaldığımız bu süreç içerisinde çok sıkıldık ve ruhumuzun dinlenmeye, tazelenmeye ihtiyacı var. Bunu kitaplarla sağlayabiliriz. Ben bu yıl TÜBİTAK'a katıldım ve bölge ikinciliği aldım. Bunu neden mi söylüyorum? Çünkü konum kitaplardı. Yani biblioterapi. Biblioterapi kişinin kendi tanıması ve karşılaştığı sorunları okuma yoluyla gidermesini sağlayan bir tekniktir. Bir nevi okuyarak ruhun iyileşmesi. Ben de bu konuda size yardımcı olacak iki kitabı seçtim. Bunlar kısa, anlaşılabilir ve muazzam kitaplar. İlki Dostoyevski'nin Beyaz Geceler. Bu kitapta yalnızlıktan kafayı yemiş olan bir adamın aşık olarak kendini tanımasıdır. İkinci kitabımız hapishanede artık çıldıracak dereceye gelmiş bir adamın bir gün bir el kitabı bularak satranca merak sarmasıdır. Umarım bu kitaplar işinize yarar.
Merhaba arkadaşlar. Ben Altınşehir Anadolu Lisesi İngilizce Öğretmeni Neslihan Erbil. Evde kalmak zorunda olduğumuz şu zor süreçte belki de en yakın dostlarımız kitaplarımız. Her biri farklı dünyaya açılan kapılardır kitaplar ve ben de size okuduğum birkaç kitaptan bahsetmek istiyorum. İlk kitabımız Kristin Hannah'ın Bülbül isimli kitabı. İkinci Dünya Savaşı sırasında Fransa'da geçen olayları anlatıyor ve savaşların sadece ülkelerin değil, insanların da kaderlerini ne kadar etkilediğini anlatan bir kitap. İkinci kitabımız İsmail Bilgin'in Kut-ül Amare isimli bir kitabı. Tarihin tozlu sayfalarının arasına sıkışmış olan büyük bir zaferden bahsediyor. Ve son kitabımız Zana Muhsen'in Nadia'ya Sözüm Var adlı kitabı. Gerçek hayattan alınan bir öykü ve soluksuz okuyabileceğiniz bir kitap. Evde kalın, sağlıklı kalın, kitapla kalın.
Merhaba arkadaşlar, ben 11E sınıfından İrem Özgür Özavcı. Karantinada kaldığımız bu süre içinde ders çalışmanın yanında kitap da okumamız gerektiğine inanıyorum. Benim karantinada okuduğum kitaplardan birisi Aldous Huxley'in Cesur Yeni Dünya kitabı. Kitabı çok beğendim. Okuduğum ilk distopyaydı. Kitabın arkasını okuduğumuzda bize insanların alfa, beta, epsilon gibi sınıflara ayrıldığını ve makinelerden doğduğunu söylüyor. Ben kitabın zaten arkasını okuduğumda çok merak etmiştim. İyi ki de okumuşum. Size de tavsiye ederim.
Merhabalar arkadaşlar, ben Melisa Saygı. Altınşehir Anadolu Lisesi 11. sınıf öğrencisiyim. Sizlere okumuş olduğum bu kitaptan bahsedeceğim. Clarisse ve Leonard birbirlerine aşık olurlar. Ancak bu aşk imkansız bir aşktır. Çünkü bu iki insanın milletleri birbirlerine düşmandır. Ve bu aşk bir savaş yüzünden yarım kalmıştır. Kitabı okurken aklınızda farklı bir son belirirken bütün o aklınızdaki sonları yok eden bir kitap. Umarım beğenirsiniz. Evde kalın, kitapla kalın.
Merhaba arkadaşlar, ben Altınşehir Anadolu Lisesi İngilizce Öğretmeni Özge Çalışkan. Evde olduğumuz bu süreçte ben de okuduğum kitapları sizinle paylaşmak istiyorum. Bunlardan bir tanesi Victor Hugo'nun Bir İdam Mahkumunun Son Günü isimli kitabı. Bir diğeri yine aynı yazarın Notre Dame'ın Kamburu isimli eseri. Bir diğer kitabımız yine klasiklerden Genç Werther'in Acıları. Ve son olarak bahsetmek istediğim kitap Momo. Momo, dinlemeyi seven, dinlemeyi bilen bir kız çocuğunun hikayesidir ve bu kitapta bu kız çocuğunun zaman hırsızlarıyla olan mücadelesi anlatılmaktadır. Zamanın ne kadar da göreceli olduğunu kavradığımız bu günlerde ben bu masalsı romanı herkese tavsiye ediyorum. Evde kal, kitapla kal.
Herkese merhabalar, ben Mihriban Şahin. Altınşehir Anadolu Lisesi 11. sınıf öğrencisiyim. Bildiğiniz üzere okullarımızdan uzak bir süreç geçiriyoruz. Ben de bu süreçte okuduğum iki eser hakkında sizlere bilgi vermek istiyorum.
Öncelikle Sefiller'den başlamak istiyorum. Jean Valjean'ın hikayesi anlatılıyor Sefiller'de. Jean Valjean çaldığı bir ekmek üzerine hapse düşmüş bir çocuk. 19 yıl kürek mahkumluğunun ardından hapishaneden ayrılıyor. Eski günlerine dönmek istemediği için yeni bir hayat kuruyor. Herkesin güvenini kazanarak topluma faydalı bir birey olup hayatına devam ediyor. İkinci eser Monte Cristo Kontu, Alexander Dumas'ın eseri. Monte Cristo Kontu, Fransız asıllı romancı Alexander Dumas'ın Üç Silahşörler romanı ile birlikte en önemli romanıdır. Roman serüvenden serüvene akan bir macera romanıdır. En belirgin teması intikamdır. Baş kahraman Dantes, eşsiz bir zenginliğe kavuşmasına rağmen ihanete uğradığı herkesten acımasızca bir intikam alacaktır. Evde kalın, kitapla kalın.
Merhaba arkadaşlar, ben Seher Diyarbakırlıoğlu. İçinde bulunduğumuz bu karantina günlerinde benim okuduğum kitaplardan biri de İskender Pala'nın Babil'de Ölüm İstanbul'da Aşk kitabı oldu. Kitapta şair Fuzuli'nin Leyla ile Mecnun'u neden yazdığı, yazarken hangi süreçler içerisinden geçtiği ve yazdıktan sonra Leyla ile Mecnun kitabının başına gelenler anlatılıyordu. Özellikle tarih severler için çok güzel bir tercih olduğunu düşünüyorum. Evde kal, kitapla kal.
İyi günler arkadaşlar. Ben Altınşehir Anadolu Lisesi öğrencilerinden Sultan Polat. Ben daha çok basit olay örgüsüne sahip kitaplar sevdiğim için Nilüfer diye bir kız ve Aynada Göremediklerin kitabını okudum. Bu kitapları size tavsiye ediyorum. Rüya Dağıtan Çocuk kitabı İtalya'dan Amerika'ya göç eden bir kadının başına gelenleri anlatıyor. Bu kitap en beğendiğim romanlar arasındadır. Tabii ki evde kaldığımız bu karantina sürecinde güzel dinimizi öğrenebilmek için karşımıza birçok imkan çıkıyor. Bu imkanlardan bir tanesi de Riyazü's Salihi'den 1001 Hadis Seçkisi kitabı. Bu kitap güvenilir hadisleriyle sizlere çok güzel bilgiler aktarıyor. Bunu da size tavsiye ediyorum. Evde kal, kitapla kal.
Merhaba arkadaşlar, ben Tunan Yıldırım. Sizlere bugün karantinada okuduğum ve beğendiğim iki kitaptan bahsetmek istiyorum. Birincisi Babil'in En Zengin Adamı, yazarı George Clason. Kitap 1926 yılında yazıldı. 11 ufak hikayeden oluşuyor. Kitap en kapsamlı para kazanmanın yollarını anlatıyor. Babil'in zamanında nasıl en zengin şehirlerden birisi olduğunu anlatıyor. Kitabı size şöyle göstereyim. Kitap böyle. Diğer kitabım ise Cemil Kavukçu'nun yazdığı Başkasının Rüyaları. Kitap güzel kurgulanmış, iyi kurgulanmış, düşünülmüş bir kitap. Küçük öykülerden oluşuyor ama bir roman havasında geçiyor. Bir küçük çocuğun rüyasını anlatıyor. Bir küçük çocuğun rüyasındaki karga çocuğa yol gösteriyor. Kitap aslında bize burada hayatımızda en küçük bir ayrıntının bile hayatımızı ne kadar değiştirebileceğini anlatıyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Evde kal, kitapla kal, sağlıklı kal.
Dünyayı ve ülkemizi saran koronavirüs sebebiyle sevdiklerimiz için evde kalmaktayız. Ben de bu süreci daha verimli bir şekilde geçirmek için tablet ve telefon gibi teknolojik aletler dışında kitap okuyarak geçiriyorum. Çünkü kitap okumak düşünce haznemizi geliştirir, stresimizi azaltır ve vizyonumuzu genişletir. Bunun dışında sayamadığımız bir sürü faydası vardır. İlk olarak ben Mehmet Rauf Eylül kitabıyla başladım. Ondan sonra Sherlock Holmes Mavi Yakut, Andy Mulligan Çöplük ve Maupassant'tan Hırs'la devam ediyorum. Siz de bu kitapları okuyarak ya da kendi evinizdeki kitaplara ekleyerek zamanınızı verimli halde geçirebilirsiniz. Lütfen evde kalmaya devam edin, sağlıkla kalın, kitap okuyun.
Ben Altınşehir Anadolu Lisesi'nde 10. sınıf öğrencisiyim. Bugün size karantinada okuduğum kitapları anlatacağım. İlk başta İskender Pala'nın Şah ve Sultan kitabını okudum. Bu kitap Yavuz Sultan Selim'le Safevi Devleti'nin hükümdarı, padişahı Şah İsmail arasındaki Çaldıran Savaşı'nı anlatıyor. Ondan sonra İskender Pala'nın Efsane kitabını okudum. Bu kitap Barbaros Hayrettin Paşa'nın hayatını anlatıyor. Geçirdiği savaşları, Preveze Deniz Savaşı'nı anlatıyor. Önemli bir savaş. Ondan sonra Livanelerin Huzursuzluk kitabını okudum. Bu da güzel bir kitap. Ondan sonra Sherlock Holmes'un serisinden bir tane kitap okudum. Diğer dört kitabını okumuştum. Bunu da okudum. Ondan sonra Stephen King'in Cep kitabını okudum. Bu da güzel bir kitap. Ondan sonra şu an devam ettiğim ve bitirmek üzere olduğum İskender Pala'nın Mihmanlar kitabını okuyorum şu an. Eyüp Sultan'ı anlatıyor. Tavsiye ederim. Teşekkürler.